Çınar, elimde ne var acaba?
Dayanabiliriz.
Koronavirüs mü var?
Evet.
Koronavirüs bize ne yapıyor acaba?
Adalet Nabiya.
Hastalık yapıyor. Peki biz hastalıktan korunmak için ne takıyoruz?
Madde.
Maske. Peki sen de takıyor musun?
Evet.
Maske takınca koronavirüs bize bulaşmaz mı?
Hayır.
Takmazsak ne olur?
Biraz.
Hasta mı oluruz takmazsak?
A. Da. O. Yo.
Peki hasta olursak ne olur?
Da. O. Da. Doktora gideriz.
Hmm, doktor ne yapar peki bize?
Doktor iğne yapar.
İğne mi yapar?
Evet.
Sonra iyileşir miyiz?
Evet.
Sonra daha dik- daha dikkatli olmalıyız değil mi?
Don.
Hasta olmamak için.
Evet.
Bir de ellerimizi ne yapmamız lazım?
Gidiyoruz.
Ellerimizi ne yapmalıyız?
Gidiyoruz.
Evet, yıkamalıyız. Sabunla, değil mi? Sık sık. Peki, bu tedbirlerimizi alırsak hasta olmayız, değil mi?
Evet.
<laughs> Evet. Biz en iyisi evde kalalım, hasta olmayalım, tamam mı? Bize bir mesajın var mı?
Nine.
Nedir?
Ay. A da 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 e de da de.
Hoşça kalın.
O da da.